Osman Hocam, D vitamini takviyelerini nasıl kullanmalıyız?
Güzel soru. Kışa girerken önemli bir soru bu.
Değil mi?
Bu sorunun bence en önemli noktası D vitamini takviyesini nasıl kullanmalıyız sorusuna önce D vitaminine ihtiyacım var mı sorusuna cevap vererek başlamanız lazım. Yani D vitamininiz 50 üzerindeyse, 50-70 civarındaysa sizin D vitamini kullanmanıza gerek yok. 50-100 aralığı iyi aralık, 70 ideal rakam, 100'ü geçmeyin, 50'nin altına düşmeyin der Osman Hoca. Ama diyelim ki 50'lerdesiniz, 55'lerdesiniz. Tabii ki idame dozda aşağıya inmesin diye kullanabilirsiniz. Günde 2000-4000 yaşınıza ve ihtiyacınıza göre. 1000'in altı pek bir işe yaramaz yetişkin birisi için. Ancak D vitamini takviyesine doktorunuz karar verdi, siz kullanacaksınız. İhtiyacınız var. Bir, ne zaman alalım? En ideal zaman sabah saatleri, gündüz almak özellikle. Neden? Çünkü D vitamini bir gündüz vitamini. Güneşle ürettiğiniz bir vitamin. Gece aldığınız D vitamininizin uyku ritminizi bozması bile mümkün. O nedenle mümkünse bir gündüz, özellikle de sabah saatlerinde almanıza fayda var. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Çok.
Çok da önemli bir ayrıntıdan devam edelim. D vitamini yağda eriyen bir vitamin. O nedenle yağlı bir sofrada alınması lazım. D vitamini ekmeğe damlatılarak almak doğru bir şey değil. D vitamini yağlı bir şeyin içine koyabilirsiniz. Yani çorbanıza koyabilirsiniz. Yoğurda koyabilirsiniz. Ve o zaman çok daha kolay emilir. Ama D vitamini zeytinyağını damlatıp, zeytinyağını çorba veya çaya ekleyip, salataya ekleyip yiyebilirsiniz. Ama mutlaka içinde bir yağ olan öğünle birlikte alın, daha kolay emilsin.
Şöyle formları var hocam. Hatta ben çocuklara da öyle veriyorum. Damla şeklinde. O da bir yağ gibi.
Zeytinyağı, D vitamini kendisi zaten bir miktar yağlı bir vitamin. Yani yağ gibi olan bir vitamin. Ama burada ticari nedenlerle zeytinyağlı D vitamini falan gibi pazarlamalar var. Bu mümkün, bir zararı yok. Ama siz kendiniz D vitaminini zeytinyağıyla, tereyağıyla, bir yemekle, yağlı bir yemekle beraber tüketirseniz onu ayrıca bir yağlı yemeğin üzerine damlatmanız gerekmiyor.
Ama ısıtmak değil, yani yemeğin içerisine katmak değil mi?
Hayır, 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 kesinlikle. Ama ısıtınca D vitamini yapısı bozulmaz, onu bilelim. Orada bir sıkıntı çıkmaz.
Bu da önemli bir bilgi.
Ama bir sabah saatleri, gündüz saatleri ekmekte değil, yağlı bir yemekte günün en büyük öğünüyle birlikte almak çok daha doğru. Bundan sonrası işin teferruatı, yani kaç ünite alayım, ne kadar süreyle alayım, bunu hangi dönemde kullanayım, hangi dönemde bırakayım, bu biraz daha detay bir konu.